Pintipanda T V ekranlarına hoş geldiniz. No More Room in Hell oynuyoruz. Oyun bedava. Steam download linkini de açıklamaya koyacağım. Multiplayer'da Hamachi'den oynuyorsunuz arkadaşlar. Beğenirseniz ne ala. Hadi görüşürüz.
Var. Çıkış arıyorum ama bulamadım.
Burada mermi var lan. Burasını mı kıracağım acaba bakayım?
Ben iki buçuk aldım. İyi, çıkar.
Dipçik.
Oha, buraya kırıyorum. Kırdım. Oha. Şşt, arkadaşlar.
Al kırdın kırdın.
Arkadaşlar.
Hocam dur ben atladım.
Dur.
Aşağıda zombi varmış.
Aşağı.
Ne oluyor lan?
Aşağıda zombi varmış. Baştan başlıyoruz işte.
Ha o...
Hmm, başlıyoruz.
otuz saniye hazırlık aşaması. Ne? Şunu al.
Bir mermi de bana bırak.
Beyzbol sopası.
Tüh. Ben de mermilere koşuyordum süratle.
Burada mermiler var.
Volki. Alın abi. Yani her şeyden alın da.
Herkes her şeyi almasın bence. Ha.
Yok yani sopa mopa da alın.
Telsiz var.
Işık var burada. Işığı alsın birisi.
Telsiz telefon.
Ben aldım bir tanesini telsiz. Ne bu?
Hocam, hocam iletişimden yana.
Maçet.
You fucking...
Ben tabanca mabanca almayacağım abi. Ben balyoz, maket, maket bıçağı.
Hiçbir şey bulamadım ya.
Ha kız.
Kürek var burada.
Ben hiçbir şey arıyorum. Ha, burada
Kürek benim silahım ya. Kürek nerede?
Ne? Şey şurada abi.
Burada telsizi alıyorum ben.
Burada burada.
Hah bak kürek önemli. Küreği alırım.
Fazladan tabanca bulan olursa bana <laughs> haber verirsin. Aa balta. Şimdi görev geldi mi?
E görev.
Geldi.
Break out the attic.
Buradan kaçın diyor.
Çık buradan diyor.
Tamamen temizleyin abi. Boşaltın burayı önce.
Çünkü aşağı ineceğiz.
İniş nereden?
Aşağı ineceğiz. Aşağı.
Aşağı ineriz şimdi. Gördüm az önce odanın üstünde.
Burada fener var. Fener. Masanın üstünde fener var. Tam burada önünde durduğum yerde.
Var var herkeste fener ya.
Mermi var yerde.
Silahlı olan arkadaşları söyle.
Aldım ben.
Şimdi bende de dokuz milim ve on ikilik mermi var iki tane.
İniş nereden abi? Ya da çıkış?
Burada açık.
Boşluk kırdı ya az önce.
Kırdım.
Allah.
Ha.
Anahtarları buluyor şimdi de.
Evet, şimdi anahtarı bul diyor.
Şimdi bekleyin abi, aşağıda bir tane zombi var. En az bir tane.
Hmm.
Bu ne lan?
Ben göremiyorum şimdi aşağıdakini.
Ben görüyorum. Ha bir zenci daha var burada.
Ya Rabbim kafayı sıyıracağım.
Aşağıda abi, ayaklarını gördüm, geliyor bu tarafa.
Boşluğun girdiği yolu, açtığı yolu bulamıyorum ben iki saattir. Ha?
Buradayım lan. İki kişi var orada.
Abi inmeyin.
Lan niye de?
Uh-oh.
Çekti. Vurma vurma.
Vuramadım zaten.
Yaşlı amca.
<laughs> Amca da atarlı yani.
Oo dört tane.
Oha!
Ee, gençler çabuk olun.
Çek em- emaneti çek, emaneti çek.
Vurma lan. Ben öldüm.
Ya amca kendi kendine düştü la yere.
Ben, ben vurdum. <laughs>
Lan, aa öldüm.
Kedi!
Bu kadar çabuk ölmeyi beklemiyorum.
Kedi, what the hell man?
Doğacak.
Abi bekleyin, kafama sıkın hemen.
Neredesin lan? Şu mu?
Yerdeyim.
Yok. Yok.
<laughs> Boşluk tepemde duruyor. Canlanırsam kafama sıkın.
Sıkacağım zaten.
Oha, revolver buldum lan.
Yani ayıptır söylemesi de şey gözler büyümüş.
Magnum. Ağzına kırdım şimdi. Senin ağzına kırdım.
O kapıdan çıkınca
Fail.
Ya.
karşınıza dört tane daha zombi var.
Ay bırakıp gitmiş bunlar beni.
Abi vursana onu. Ketum.
Dur tam alnının ortasından.
Aa, Ketum alnının ortası ya.
Aa, mermi bitmiş. Mermi bitmiş.
İttir, V'ye bas, V'ye bas.
Çok kötü şey.
V'ye basınca ittiriyorsun abi.
Abi burada silah var ya.
Sen ne salak bir silahmışsın ya. Bırak. Al Beretta'yı, çak şuna. Magnum aldım, geri atıyorum ya. Ama Smith Wesson.
Peki bu Aa, anahtarları buldum.
Abi.
Anahtarları buldum. Ama taşıyamıyorum.
Al abi.
Taşıyamıyorum. Taşıyorum.
Bırak ben alayım.
Bırak.
O anahtarı kimse alamıyor. O kapıya kadar götüreceksiniz onu.
Tam nereye koyacağız? Ha, kapı orada. Gel gel. Kapıya götürüyorum. Gelin.
İki tane daha zombi var orada.
Açtım. Ama açılmıyor kapı.
Demek ki bir tane daha lazım.
Aha.
Pompalı pompalı.
Release the stair gate.
Merdiven kapısını açın.
Açıldı, gelin. Ya bu nasıl bir silah ya?
Aha.
Çok zor bununla vurmak arkadaş. Dede.
Boş, boş, boş.
Aa, mermim bitmiş. Şimdi Beretta ile geliyorum Bedia. Bu bir.
Bak.
Dede. Bu iki.
Allah.
Hmm. Yummy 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 yummy. Yummy.
Ben bidonu nasıl yapayım?
Lan koşuyor bu. Hocam.
Anam bu.
Manyak koşuyor üzerime ya. Yaşına başına bakmadan. Yummy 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 yummy.
Şimdiki görev ne?
Ben şuradan usulca bir geçeyim de.
Merdiven kapısını açın diyor.
Oh. Buraya gelirken dikkat edin.
Geçmeseydim keşke.
Ço, ço zombi. Oo, beş altı. Gelme. Gelme hocam, geri dön. Gelme. Gelme. Gelmeseydiniz. Gelme, git git hocam. Ya da gel, sakince gel. Gel gel, nişan al hemen benim baktığım yere. Siktir, mermi bitti.
<laughs> Benim silah.
Boşluk ha, orada iyice bekle.
Boşluk soluna dön ve vur.
Takıl yavaşça. Acele etme. Onlar geliyor sana.
Vur abi.
Lan.
Lan vur.
Oğlum üç kızdan dayak yiyecek değiliz ya lan. Yami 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 yami. Dede bırak beni. Dede.
V'ye bas abi tutunca.
V mi? He.
V.
V.
V şöyle dipçik gibi atıyor.
One'ın V'si.
Aa, burada biri var.
Bak deneyeyim.
Lan burada bir kişi var. Kalabalıkmış.
Aynı yere çıkacak orası.
Ha, dipçikle uzaklaştır, çakıyorsun kafayı.
Aha. Bana sanki virüs bulaştı.
Oo, makineli buldum. Yiha. Şu Smith Wesson'u atayım yere.
Abi.
Makineli şey alsın. Aa, adam aa, aa benim ekran siyah oluyor.
Kim alsın?
Kan akıyor.
Medpack bulun abi.
Biz gittik. Boşlukla ben gittik.
Nasıl gittiniz?
Medipack bulun hemen.
Bu sen değil misin? Hocam.
Yok, canları azalıyor şu an.
Hocam kanıyorsun.
Hocam damlıyor.
Boşluk kıçından kan akıyor lan.
<laughs>
Boşluk götünden ısırmışlar.
Abi yardım lazım. Abi.
Ben de galiba kanıyorum ki. Damarlar çıktı.
Abi sende bir şey yok.
Düştü.
Hocam da boşlukta var.
Git lan git git kış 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 git. Oğlum medipack bulmamız lazım. Dağılın, medipack bulun. Yami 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 yami. Bandaj mı lan, bir şey buldum.
Hocam düştü.
Aha bir pil aldım ben.
Buradayım ama.
Pili ne yapacaksın?
Pil aldım.
Lambanın pili mi?
Vallahi düzeldim. Pil aldım, düzeldim. Gel. Buralarda var bir şeyler. Hocam sen sensin değil mi?
Bana yardım lazım.
Hocam sen misin bu?
Benim benim.
Ha ya ses versene.
<laughs>
Tövbe tövbe Allah. Öyle bir kambur kambur geliyorsun adamın...
Arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz arkada ya?
Ne? Ne buldun? Bu heykel ne?
Ya gidin şuraya.
Değil.
Abi ben bu silahları niye alamıyorum? Bir dakika.
Dolusun dolu dolu. Üstün dolu.
Abi tamam da bende var olan bir silah.
Boşları at abi.
Şunu at. At ulan bunu.
Burada Uzi'yi alsana. Şey hocam.
Heh.
Hocam Uzi'yi al burada.
Oh yemin ediyorum. Colt.
Uzi var bende zaten.
Tamam mermisini almış olursun Uzi'yi bir daha alınca hocam.
Hapımı da buldum, keyfim yerinde.
Abi boşta
Bunu da
Işık, ışık, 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 ışık.
at hocam, yenisini al.
Işık.
Şu an bunu attım, pompalı almıştım. Dur bir saniye.
Hmm.
Çocuğum.
Öleceğim, vur şunu.
Allah karanlıkta görünmüyor. Açığa gel de öyle kapışalım. Hoca boşluk çekil, orada şey var, zombi var.
Abi niye alamıyorum ben?
Herkes kotardı mı kendini?
En fazla bir silah mı alabiliyoruz?
Yo.
Gel gel.
Yerim varsa hepsini alabilirsin.
Gel dayı, ışığa gel. Come to the light. All your pain will be solved.
Neyse şunu mermisini sıkayım.
Sakin, sakin.
Huzur burada.
Boşluk soluna bak, soluna.
Heykele bak.
Oha.
Kır onun ağzını boşluk. Ben ışık tutuyorum, kır. Ozan sen ışık tut, ben sıkayım. Boşluk. Biri ışık tutsun, silahlı biri sıksın oğlum.
Oha.
Ne dibine giriyorsun? Sanki canın çok.
Öldüm ben değişiyor.
on iki canım var boşluk.
Öldü mü?
on
Oğlum
on iki canım var.
canı kaldı.
on canım kaldı.
gerçekten öldüğünde öldüm de.
Yo yo zorlamayın.
Anlarsınız.
Amaç neydi? Release the stair gate. Bir gate'i serbest bırakacağız. Açacağız. Stair cut merdiveni gibi bir şey olsa gerek.
sekiz.
Nerede yazıyor? Ben niye onu görmüyorum?
C'ye basınca çıkıyor diyormuş.
Ben ölüyüm ya, seni izliyorum. yedi.
Yami yami. Aşağı ineceğiz buradan bence.
altı.
Boşluğun kapısına sıkacağım, bekliyorum.
beş.
Gel gel, öyle yok. Dostluk biter zombi işte.
dört.
Gel ya.
Benim sadık yarim zombi boşluktur.
üç.
Öldüm, öldüm boşluk.
Aa mermi.
Sıkayım mı boşluğa?
Yok yok iyiyim ben. Hiçbir şeyim yok
Yo nigga.
iki var abi.
merak etme.
Yaşıyor da.
Abi tipi mipi değişti adamın.
bir.
Kapat gelme yanımıza ya.
Oğlum kapıları falan kapatıyor lan bu üzerimize. Alo. Pis zombi.
Boşluk sizlere ömür. Aşağı düştü.
Aa.
Hocam aşağı atla.
O mu? Yerdeki mi?
Yerdeki.
Yok yol buradan artık.
Ha tamam. Bir daha doğmayacak değil mi bu?
Doğmayacak artık.
Hap mı la bu? Ha.
Kanayarak öldü.
Hap mı bu? Hap buldular ya. on saat boş boş geçtiniz ya.
Bandaj mı? Hap mı işte?
Ahlaksızlar.
Walkie talkie.
Nasıl ya?
Olmadı hocam.
Birden mi sekti? Yok atmıyor.
Bir tanesi öldü.
Arada nesneler var ya.
Hocam gel dolanalım.
Arkasından dolaşın.
Burada bir şey vardır ya. Açabileceğimiz, edebileceğimiz.
Onların üstünden zıplayabilirsiniz.
Açtım bir şeyler hocam. Aha. Blast through the cabin. Burayı patlatacağız. Şunu taşıyacağım, patlayacak. Çekil geriye. Alamıyorum ama.
Üzerini boşalt gereksizleri.
Aldın mı lan?
Panda da şey var. Şimdi geri dön abi, arkaya bakın. Hocam. Heh.
Bu patla, bu walkie
Hı.
Pandanın sağındaki kapıdan geç abi.
talkie değil mi lan?
Pandanın sağındaki kapı.
Geride. Sağ, sağdan.
Şura mı? Bura mı?
Açılması lazım onun ya.
Açılmıyor ki.
Ben de damarlı damarlı bir şeyler oluyor. Hocam ben kanıyor muyum?
Sen de sen de sen de zombi oldun abi.
Baksana bir.
Bakayım.
Yok yok dur. Yemezler. Bandajımı çekerim.
Hala sabit abi.
Bir şey olmaz.
Görünürde bir kan yok ama.
Sigara içiyor abi senin karakter, ondandır.
Bidonu nereye atacaksınız ki?
Bidon mu getireceğiz?
İleride bir bidon var.
Yakacaksınız da. Yukarı mı çıkacaksınız acaba? Çık bakayım yukarı.
Aha bir dakika.
Ha evet, yukarı çıkacaklar.
Bidon bulmamız lazım. Benim işler aşağıda bidon var abi. Yukarıda yok ki.
Yukarı çıkacaksınız abi, yukarıda merdiven var. Hemen bak orada.
Orada merdivenden aşağı iniyorsun. Aha.
Tamam.
<laughs> O merdivenden aşağı ineceksin.
Panda dikkat et, orada adam var. Mermi al. Yok mu mermi? Geliyor panda.
Senin ağzını kırarım oğlum. Biz altı yaşından beri zombi avlıyoruz lan.
İki tane var panda. Bir tane daha geliyor. Yaşlı dede.
Dede koş. Koş dede.
Dede koş koş gel. Dede. Oğlum çok karanlık. Hocam.
Neredesiniz ya?
Hocam.
Hocam yukarı çık.
Neredesiniz ya diyor.
Hocam ne yapıyorsun ya?
Merdiven, arkanda merdiven var. Yaşlı merdiven.
Şuradan çıkıp sa- ha.
Abi benim ekran tamamen damarlandı. Gözlerim acıyor o derece. Aa şifre mi?
Ya.
Lan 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 çıkılmıyor buradan. Çık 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 çık.
dört, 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 dört.
Ha. Ne dört dört dördü? Abi.
dört, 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 dört.
Abi. Ananın öldüm en sonunda.
Oha nasıl ya?
Kanamadan öldüm galiba. Bandajı kullanmamışım ben ya.
Nasıl kullanıyorsun bunu?
Aha.
E seçtim, normalde
İşte.
Hocam da
Ya git.
kullanıyordum.
öldü şu anda.
Abi çok ayıp ama yani ayıp ediyorsun.
<laughs>
Bu kadar olmaz. Ben de ben de gitti, beni de ısırdı.
Hocam insan sevdiğini ısırırmış o açıdan.
Hocam düz git, sağda kapı var.
Bir de ayıptır söylemesi mabadın kanıyor.
Hocam.
Evet, ekran karardı zaten.
Sağda kapı var hocam. Gir içeri direkt.
O değil.
Aha.
Kapı açılmıyor. Kendimi imha edeceğim. Dur abi, yakacağım.
Açıldı açıldı açıldı.
on üç saniye var.
Yok yok yürü yürü. Bölümü geçersen biz de kurtarırsın.
Bidon var orada. Aldın o bidonu, ne yapacaksın şimdi? Al, vuracaksın ona.
Durun, şu an göremiyorum.
Vur.
Allah, bu ne?
Allah. Bidonu vur. Alabiliyor musun bidonu? Tutabiliyor musun? Heh.
Oh baby.
Bidonu vur derken uzaktan vur.
<laughs>
Yok <laughs> ileri.
Yani
Hoca kaldıramadı daha fazla şeyi, stresi.
Durup oradan devam et.
Zombi olacağıma ölürüm daha iyi.
Adamsın o kadar.